Bugünkü konumuz mutfaktaki atık yağlar ve onu nasıl cebimize, hayatımıza, ekonomimize, memleketimize faydalı hale getirebiliriz. Şimdi bir köfte kızarttık, bir mücver yaptık. Tavamızda böyle bir yağ kaldı. Bu yağı ne yapabiliriz? Lavaboya dökebiliriz. Lavaboya dökersek yağ biliyorsunuz daha sonradan donuyor. Bak burada böyle zaman içerisinde burada böyle kenarında birikmeye başlıyor. Biriktikçe aslında bu boruları yavaş yavaş daraltıyor, kapatıyor, sonra da tıkayabiliyor. Boruları nasıl tıkıyor görmek için aslında tamam normal tesisat borusu değil ama bir örnek olsun diye şeffaf bir boruya kirli bir yağ döktük. Tek seferlik dökme. Bak döktüğün zaman nasıl aslında dolduğunu, yağ bir tarafta donuyor, daha sonradan içinden geçen diğer kirler, bir şeyler attınız. Hepsi böyle yavaş yavaş takılmaya başlıyor o yağın, donmuş yağın etrafına ve daha sonra da boruyu böyle tıkayabiliyor. Bunlar nereye gidiyor bu sular? Kanalizasyona gidiyor. Kanalizasyondan sonra nereye gidiyor? Ya denizlere ya sulara, akarsulara karışıyor. O da denizlerde ve akarsularda, bak bunun içine döktüğümüz zaman yağ nedir? sıfır nokta sekiz, yani sudan daha hafif olduğu için suyun üzerinde kalıyor. Ve suyun üzerinde kaldığında bu bir denizin üstü olabilir. Belki bu kadar kalın kaplamıyordur çok daha büyük olduğu için ama üzerinde ince bir tabaka yapıyor. Ve üzerinde ince bir tabaka yapması demek oksijenin aşağıya geçmesini engellemek demek. Oksijenin aşağı geçmesi demek bu içindeki balıcıkların zaman içerisinde doğru düzgün nefes alamaması, içindeki yeşilliklerin, bitkilerin, görebildiğimiz, göremediğimiz küçük ve büyük hücreli canlıların doğru bir oksijen sistemi alamaması, sular mesela biliyorsunuz köpüklenir ve ondan sonra da oradaki hayat yavaş yavaş azalır, biyoçeşitlilik azalır. O deniz, o akarsu, o göl ölebilir. Yağların çok ciddi ve kötü bir etkisi olur. Hani bunu böyle fiziksel olarak abartılı bir şekilde bir akvaryumda göstermek istedim ama aslında olan tam da bu. Ya tamam o zaman Refika, lavaboya veya şeye atmıyoruz. O zaman çöpe sıyırmak olabilir diyelim. Şimdi gıda çöpünü ayırdığımızda aslında çöpümüzün diğer her şeysi geri dönüştürülebilir olan malzemeler. Ne var burada? İşte kağıt var, biraz naylon var. Artık bunları kağıt çöpçüleri biliyorsunuz topluyor. Ama ben bu yağı bunun içerisine çöpe döktüğüm zaman ne oluyor? Geri dönüştürülebilir ve kağıt toplayıcılarının topladığı ya da belediyelerin topladığı kağıttan bir anda kullanılamaz bir şeye dönüşüyor. Gıda çöpüyle beraber attım çöp, hepsi beraber, ben zaten böyle bir şey yapmıyorum dediniz. O zaman olan şey de şu, bunlar şeylere gidiyor. Büyük çöp şey. Oradan yavaş yavaş sızmaya başlıyor. Sızıp ne oluyor? Toprağın içerisine giriyor. Toprakta sızmaya devam edip yeraltı sularına karışıyor. Ve yeraltı sularına karıştığında bir litre yağ bir milyon ton suyun içilemez, düzgün şekilde kullanılamaz hale getiriyor. Şimdi bu insan tabii hani o milyonlar, milyarlar falan bir kafası karışıyor ya. bir milyon tonu çok hayal etmek kolay değil. Ama ben size bunu hani matematiğin daha basit bir mililitre, yani binde biri. O da şöyle bir şeyim var bak, damlalığım var. Size şimdi yaklaşık bir mililitre yağı gösteriyorum. Bak şu kadar bir yağ. Bu kadar yağ ne kadar suyu içilemez hale getiriyor? Var. Bravo Burak Bey. Size şimdi hemen bir metreküpü gösteriyorum. Bu. Şu kadar yağ bu kadar suyun içilemez hale gelmesine sebep oluyor. Çöpe gönderdiğimiz yağın bunu yaptığını asla ve asla aklımızdan ne olur unutmayalım. Böyle çok dramatik gözüküyor. Evet ama bunun çok güzel bir haberim var ki bunu çok faydalı şeylere dönüştürebilecek altyapımız var. Ve hepimiz bunun bir parçası olabiliriz. Aslında biz yağa sahip çıkarak Türkiye'deki sulara ve içilebilir sulara, su kaynaklarına da sahip çıkmış olabiliyoruz bu şekilde. Bunu ne olur unutmayalım. Şimdi yağ için neler yapabiliriz? Yağımızı kızartma yaptık, salata yaptık, salatanın üstünde kaldığı, yemeğin üstünde kaldığı o yağlar dahil olarak böyle toplayabiliriz. Mesela biz şimdi Üsküdar'la bir projeye başladık. Üsküdar Belediyesi'nde, hatta Acıbadem'de toplamayı daha fazla yaygınlaştırmak için insanlara bir eğitim sürecine girdik. Hatta bunun için de Üsküdar Belediyesi Sinem Başkan'la bir mahalle toplantısı yaptık. Orada mahallenin ileri gelenleriyle konuştuk. Hatta şikayetlerini aldık. Yağlardan dolayı boruları tıkanan apartman sakinlerinden tutun, bununla ilgili hiç fikri olmayan ailelere kadar çok güzelce bir farkındalık oluştu.
Sürekli bizim bu yağ dökme yüzünden tıkanıyor borular. Tıkanmasıyla benden, komşudan böyle fıkır fıkır sular çıkıyor yani. Bu senede bir iki tekrarlıyor.
Eğer baktınız sizi çok zorluyorlar, ben bir gün gelirim sizin oraya ziyarete. Vallahi billahi duydum sizin borular tıkanıyormuş yağlardan diye. Yağ topladığımız zaman onlar bize böyle hani yağ toplama şeylerini de istiyorlarsa veriyorlar. Hatta bunu doldurup verdiğimizde de şöyle bir şey konuştuk. Hani daha az yağ harcamak da, yağ da pahalı bir şey. Bu sprey benim de kullandığım var ya, hem air fryer'larda hem şey böyle üstünü veya tavayı yağlamak için sprey. Yağ spreyini de hediye ediyorlar. Böyle bir hareket aslında başladı. Bu gittikçe daha fazla belediyelerde yayılıyor. Sizden ricam bunu bütün Türkiye çapında her mahallede, belediyede kimlerin topladığı ile ilgili bilgiler varsa ben bizimkini tabii ki aşağıya yazıyorum. Onun haricinde siz de kim topluyorsa ve kime verebiliyorsanız onu yazarsanız çok seviniriz. Herkese de bir aslında arşivde olmuş oluyor. Eksikleri de görebiliriz. Oralara talepleri de götürebiliriz.
Doğamız için, memleketimiz için atık yağlarımızı böyle kavanozlarda topladık. Ama ister istemez tabağımızda, tavamızda yağlarımız birikiyor ve bunları bulaşık makinesine koyuyoruz. Fairy'nin üstün yağ çözücü formülü sayesinde bu yağlar rahatça çözülüyor. Dolayısıyla makinemizi daha iyi koruyor. Bunu nereden mi anlıyoruz? Aslında filtresine baktığınızda hiç yağ atığı kalmadığını görüyorsunuz. Bu toplamayı muhakkak sertifikalı insanlara yaptırmak lazım. Bu da çok çok önemli. Yani bunun bir ne yazık ki durumu var. Ne yazık ki durumu da şu. Bu yağ kötü niyetli biri alıp çökeltiler bir şeyler yapıp tekrar satılan bir ayçiçek yağına çevirebiliyor. Tabii ki hani belki de şeyde satılmıyor ama hani böyle korkunç bir yere de gidebilir. Dolayısıyla sertifikalı kontrol edilen insanların toplaması. Peki bunu topladıklarında ne yapıyorlar Refika diye sorarsanız bir litre yağ bir litre biyodizele dönüşebiliyor. Nasıl mı? Onu Burak'la bakın görelim.
Hoş geldiniz. Bugün sizlere kimya diplomamla birlikte on iki yıldır kullanmadığım bu diplomamı bugün kullanıyoruz. Ve bu süreçte bana emeği geçen önce ailem, sonra bütün hocalarım. Her şeyden önce bunu evde denemeyiniz arkadaşlar. Benim görüyorsunuz diplomam var. Bunun için bir sürü de araştırma yaptım. Bunu bir not olarak düşüyorum. Başta uyarımı yapıyorum. Ondan sonra iki litre burada atık yağ var. Normal bizim kızartmalardan süzdüğümüz yağ. Bunun için ne kadar az su olursa o kadar iyi. Onun için öncesinde bir ısıtıp uçurmak da mümkündür. Biz etil alkol bulduk ama biliyorsunuz etil alkol satışı, metil alkol satışı yasak bu kaçak içki yüzünden. Ve metil alkol kör eder, azı kör eder, çoğu öldürür. O yüzden hani bunun da üstünde evet etil alkol diye aldık ama içinde metil de olabilir. O yüzden çok zararlı, zehirli, sakın yapmayın. Bu sodyum hidroksit dediğimizde bildiğimiz lavabo ağaç. Bu da yine zararlı, zehirli. Bir tane maske var mı ya bir yerde? Tabii ki daha böyle N doksan beş gibi bir maske daha iyi olurdu ama durumun vehametini kavrayın diye böyle yapıyorum. Benim beş gram sodyum hidroksite ihtiyacım var. Bunun üzerine altı yüz mililitre alkol ekliyorum ve sodyum hidroksit çözünüp altta hiç tortu kalmayana kadar karıştırıyorum. Bu neden yapmamız lazım? Çünkü bu dibinde sodyum hidroksit kalırsa verimimiz düşer. Katalizörü tam hazırlamazsak atıyorum iki litreden bir buçuk litre çıkacak. O yüzden bunun iyi karışması önemli. Katalizörümüzü hazırladık. O kenarda çözülmeye devam ediyor. Bu sırada iki litre atık yağ şöyle büyük bir cam kavanoza koyuyorum. Şimdi bu yağ birazcık sıcak. Soğuktan yapınca bu kadar iyi olmuyor. Yağı birazcık ısıttık. Gene elli elli beş derece civarında. Dedim ya su olmaması lazım. Su varlığında da onda daha çok sodyum hidroksit kullanıyoruz. Su ile birlikte birleştirince aslında bundan sabun da yapabiliyoruz. Bir videoda da onu yaparız. Bunu ne kadar iyi çözdürürsek o kadar iyi. Artık ekleyebilirim. Patlıyorum. Isıtmaya geçtik. Ben böyle bir ısıtma kullandım. Ocak üstünde yapmak istemedim bu cam diye. Ama mesela plastik falan bir bidon kullanırsanız aman dikkat. Kullanmayın, yapmayın siz evde. Şimdi arada bir derecesine bakmam lazım.
Aa, dumanlar çıkıyor hocam. Hocam patlar mı?
Patlamaz Adileciğim.
Korkuyorum.
Dikkat!
Şimdi daha küçük bir kavanoza aldım çünkü o kavanoz çok büyüktü ve bu ısıtma şeyi tam girmediği için şuralara bulaşan yağlar falan tütüyordu. O olmasın diye daha küçük bir şey aldım. Şu an altmış derece civarında. Bu şekilde karıştıracağım. Yaklaşık kırk beş dakika, bir saat boyunca biz bunu karıştırdık. Bunu şimdi üstünü örtüp bekleteceğiz. Bekletince altta gliserin, üstte biyodizel olacak. Ondan sonra üstünden biyodizeli alacağız ve biyodizelimiz hazır. Bu kadar kolay aslında. Yeniden bilim yuvamızdayız. Biz e, dünkü deney beklesin ayrışır diye beklettik. Ayrışmadı. Becerememişim. <laughs> Yeniden yaptım bu sabah. O bu çok bekleyemedi. Daha bir saat falan oldu. Eser miktarda gliserinimiz altta yavaş yavaş oluşmaya başladı. Ama harika verimli bir deney olmadı. Bunu söyleyebilirim. <laughs> Ama tecrübe edebildik. En azından bu sefer oldu. Şu an halimiz bu ama bunun üzerinden birazcık deneyelim ve eğer olacaksa görelim istiyoruz. Şimdi çok çok az görünüyor. Sadece şöyle bir koyunca bak altta birazcık renk farkı oluyor. Bu şekilde. Tabii ki bu saatler sürecek de hani ev ortamında arkadaşlar öyle düşünün. Bu ortadan alıyoruz. Dibine çok gitmeden böylece biyodizelimizi alabiliyoruz. Bir de bir pamukla hani ne kadar süre yanıyorlar diye bakalım. Bir düz pamuğu yakıyoruz. Bir de bizim biyodizelden damlattığımız pamuğu yakıyoruz. Pamuk zaten herhalde bir dakika civarı, bir dakika olmadan söndü. Ama biyodizel yaklaşık yedi buçuk dakika sönmeden yanmaya devam etti. Bir de işlemden geçirmediğimiz atık yağ damlatıp yaktık. O da beş dakika yandı. Yani biyodizelimiz bence çok başarılı olmasa da başarılı. Bir başka bilim dersinde görüşmek üzere.
Bu yakıt aslında nasıl farkı var derseniz karbon emisyonları. Normal benzine vesaire göre dörtte bir, beşte bire kadar hatta inebiliyor. İkincisi kullanılan araçlarda diyelim bu bir motordur, bir traktördür, bir başka bir şeydir. O aleti de aracı da çok çok daha az kirletiyor. Onunla ilgili dataları da hemen aşağıya koyuyorum. Ayrıca da biyodizelin de bir de biyo çözünürlük diye düşünebiliriz. Normal bir fosil dizel, yani bir var olan bir dizelin gene daha iyi olmasına rağmen çözümü toprakta işte yirmi sekiz günde yüzde on altısı on sekiz iken aynı süre zarfında biyodizelinki yüzde doksan beş. Dolayısıyla çevreye, dünyaya çok çok daha az zararlı bir yakıtı, yani aslında hepimizin evinde buna dönüşebilecek bir yakıt mevcut. Bunu inşallah restoranlarda görüyordur. Yani sadece evdeki yağlar değil, restoranlarda da düşünseniz o kızartılan patatesler vesaireler, onların hepsi aslında bu ülkeye katkı. Ve aslında böyle toplayan, üzerine para da verebilen şirketler de var. Ama o şirketlerin sertifikalarını muhakkak kontrol etmek lazım. Şu an her kuruşa ihtiyacımız olan bir zamandayız. Dolayısıyla ekonomimize katkısını da böyle sağlayabiliriz. En azından bunun için bir şey yapıyor olma hissi bile hepimize daha iyi gelecektir diye düşünüyorum.
Bu biyodizeli şu andaki arabalarımızda kullanabiliyor muyuz?
Dizel bir araban olması lazım.
Evet, arabanın dizel olması.
Dizel arabada kullanabiliyor musun yani?
Tabii ki. Hayır, sadece dizel araba değil. Mesela jeneratörler var, işte traktörler var, onunla çalışan atıyorum hızar makinesi var falan. Hani öyle şeylerde de pek çok makinede de kullanılabilir. Dediğim gibi bu döngüyü, yani biz bütün yağlarımızı, kullandığımız yağlarımızı geri dönüştürebilir hale gelirsek aslında düşünsene şey yapmış oluyorsun. Arabistan'dan falan petrol metrol almak yerine kendi var olan kullandığın şeyi dönüp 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 dönüştürebiliyor hale geliyorsun. Böyle bir muazzamlığı da var. Hiç zor bir proseste olmadığını kabaca hani anlatmaya çalıştık. Yağ ve yağ atıkları ile ilgili bilgilerimiz de budur efendim. Umarım hoşunuza gitmiştir videomuz. Hoşunuza gittiyse yapacağı biliyorsunuz. En önemlisi tabii ki yağlarımızı biriktirmek olmalı diye düşünüyorum. Küçücük de olsa sizin bir katkınızın olmasının daha büyük resimde bambaşka bir şey değiştireceğini asla da unutmayalım. Çok çok sevgiler. Kendinize iyi bakın.